Bu kadar malzemeyi nereden buldun?
Esmeralda başkanların odasından aldı. Orada bir sürü malzeme var. Bu aslında çok önemli değil. Bakın.
Bunu sen mi çizdin?
Hayır. Mildred çizdi.
Bayan Cackle okulu böyle şeylerle tahrip etmenize asla izin vermez.
Aslında bunun çok iyi olduğunu düşünüyor. Ve şimdi tabletimi geri alayım. Teşekkürler.
Benimki nerede?
El koyuyorum.
Yapamazsın.
Başkan benim yani. Evet, yapabilirim.
Beni de resme eklemişsin.
Merak etme. Eğer kovulursan üzerini boyarım.
Düşünüyordum da belki de yapmam.
Ne yapmazsın?
Belki kovulmam. Bunun için sebebim de var. Bir arkadaşım var.
İki arkadaşın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.